Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün, yani bundan ortalama bir saat önce falan dama çıkayım dedim. Kuşları kapatayım. Arkadaşlar dama çıktığımda e, çok kötü bir olayla karşılaştım. Şöyle söyleyeyim size. Kuşlarım gezintilikteydi. Ben de yabancı kuş var mı diye kümesleri kontrol ettim. E, yabancı bir tane kuş gelmiş arkadaşlar. Yani kuşu o kadar çok içim acıdı ki. Ee, şöyle göstereyim size. Ee, kuşa çok içim acıdı. Kuş çok değerli bir kuş. Şöyle arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Hangi insan evladı bir kuşa şunu yapabilir ki? Yani şurada gördüğünüz şey şerefsizliğin yani e, düpedüz daniskası. Kuşu ilk gördüğüm zaman arkadaşlar e, kuşta bir yukarıda dursam bir saniye. Ya şu alt kısmında alt kısmında arkadaşlar yarık var dikkat ettiyseniz. Ee, ben şey sandım, hani soyak saldırmış da e, tekrardan kuşu dikmişler sandım. Kuşun belirli yerlerinde kan izi var. Artık tüyü yolunmuş diye mi ben kuşta herhangi bir yara bulamadım. Bu arada kuş göygömüş kuyruk arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Kuyruğu olmasa da e, kalemli bir göygömüş kuyruk. Kuşun hiçbir sağlık problemi yoktur. Birazcık bakan e, şerefsiz diyelim eziyet etmiş. Şöyle bakın, kuş Allah bilir kaç günden beri yem yememiş arkadaşlar. Ölümünün yeme saldırıyor. Kuyruğunu yolmuşlar. Ee, tam kursağının olduğu bölgedeki yerleri yolmuşlar. Hani amaç düşünemedim arkadaşlar, yani sebebi e, neydi ki bu kuşa bunu yaptınız? Şimdi desem ki kedi yaptı. Kedinin böyle bir şey yapma imkanı yok arkadaşlar. Kedi bu kuşu yakalasa ki bu kuş kanatlıydı, kendini toparlasın diye e, sizlere gö- göstermek açısından ben kırptım kanadını. Sadece kafasının arka tarafında çok küçük bir yara var. Kanadını ben kırptım. E, hep beraber arkadaşlar şu durumda kötü görünen kuşun bir ay sonra ne durumda görüneceğini bilmemiz çok değersiz bir gibi görünse de arkadaşlar çok değerli bir kuş. Hem parası için hem ırkı için. Ee, şöyle söyleyebilirim size. Şu an en kötü şartlarda e, kuyruğu temiz, gözleri beyaz, şu renkte bir göygümüş kuyruk. iki yüz iki yüz elli lira arkadaşlar.
Hani dedim ki e, şey de olmuş olabilir. Boynunda e, sallabaş olmuş olabilir. Eskiden sallabaş düzeltme yöntemi vardı. Ben e, tam olarak nasıl olduğunu hatırlamıyorum ama kuşun boynundaki tüyleri yoluyorlardı. E, oradan kötü kanın akmasını sağlıyorlardı. Ve bu sayede kuş düzeliyordu arkadaşlar. <clears throat> Videoyu da bilerek e, akşam vakti çekmek istedim. Uzun süreden beri akşam video atmıyoruz. Sebebi hava soğuk, yağmur var. Arkadaşlar yani daha önce de söylemiştim. Eğer bakamıyorsanız bakmayın, besleyemiyorsanız beslemeyin. Ee, ikinci bir ekstra konuya geçmek istiyorum. İşte güvercinlere yumurta çıkarttırmıştım. Ee, yorumlardan sonra bu yumurta çıkarttırma muhabbetinden vazgeçtim. Uçum kümesinde yumurta olmaz arkadaşlar. Ve birkaç tane dengesiz arkadaşımız oradan işte ya geri zekalı sen yumurtayı işte salladın falan. Ee, o yumurta bozuldu. Arkadaşlar e, her şeyin bir anlama yöntemi vardır. Konuşabilmek için önce aklınızda toparlamanız lazım. Yürüyebilmek için ayağınızı ileri atmanız lazım. Ya bu şekilde yumurtayı da sallayarak, yani onun bir sallama derecesi var. Hayvan gibi sallamadık. Yumurtayı hafif küt mü veyahut da yaşıyor mu diye hafif bir şekilde yumurtayı salladık. Hayda, yorumlara bakın. Arkadaşlar tamamen hani rencide <laughs> etmeye çalıştılar beni. Ben bu yorumu yapan arkadaşların kendi e, kanalımın üyesi olduğunu düşünmüyorum. Daha önce farklı olaylar yaşadığımız kanallar var. Kanal diyelim, kanallar değil. Bizim hiç kimseyle sorunumuz yok. Dürüst insanlarla her zaman kalplerimiz birdir. Bence onların fanlarından gene. Ee, bundan sonra yumurta almayacağım arkadaşlar. Uçum kümesinde de e, yumurta çıkmaz. Bu şekilde devam edeceğiz. Ha, çok isterseniz altta bir çiftli yerimiz var. Yarın öbürsü gün orayı çekeriz. Orada yavruların, yumurtaların gelişim sürecini izleriz. Orada cinste kuşlarımız var arkadaşlar. Daha önce de videolarda bahsetmiştim size. Onlardan <clears throat> bir video yapmaya çalışırız. Sürekli orayı çekeriz. Üçüncü bir konuya geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada sürekli size bu kuşu, bu kuşu gösteriyorum. Biraz manzarayı gösterelim. Işığı kapatalım. Evet, kapandı. Arkadaşlar üçüncü bir konuya geçmek istiyorum. Ee, şöyle bir şey var. Pazara gittik. Güvercin pazarına. Ee, inanılmaz bir şekilde e, kanalımı takip eden insanlarla karşılaştım. <coughs> Ee, bir de sabah erken saatler olduğu için işte bende de afyon patlamamış. Bir iki arkadaşımız yanımıza geldi, bana selam verdi. Ee, kusura bakmasınlar. Ee, ilgisiz davrandım. Yani tamamen elimde olan bir şey değil, uyku sersemi. Onun haricinde arkadaşlar bir on on beş kişi kadar ayrı ayrı, hepsi bakın toplu şekilde demiyorum, bir on on beş kişi kadar gelip selam verdiler. on beş yaşından tutun arkadaşlar otuz üç otuz dört yaşına kadar adamlar geldi yanımıza. Buradan hepsine selam olsun. Mesela çarşıda oturuyorum bugün. Yani bir, normalde videonun çekildiği günü söylemiyorum stok yaptığım için. Hadi bugün diyelim, bugün pazartesi. Ee, yoldan geçen bir tane arkadaş çarşıda işte sen Filo Güvercinleri kanalının sahibi değil misin falan dedi. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Eğer e, siz de gördüğünüz zaman tanıyorsanız, e, benim kim olduğumu da biliyorsanız çekinmenize gerek yok. E, ben de bu duruma alışmaya çalışıyorum. Normalde ben cana yakın biri değilimdir. Buradan da e, Ali Uygun'a selam olsun. E, güzel videolar istiyormuş. <laughs> Ali abi daha nasıl video çekebiliriz? Sen de kuş beslemeye başla, senin damını çekelim. Faik kardeşimizden bize haber göndermiş. Güzel videolar çekin diye. Ali abi de sevdiğimiz bir abimiz. Şu arkadaşı biraz daha doyuralım ya. Arkadaşlar demek istediklerim bu kadar. Kuşları göstermeyeceğim size. Niye? Çünkü sürpriz kuşlar çıkabilir. Belli olmaz. Meraklanın biraz arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak ee, videoyu kapatmadan önce söylemek istediğim bir şey var. Bu keratayı burada uzun bir süre bakacağız. En geç bir aya kadar kendini toplayacak ve zıppır gibi öleceğini de düşünmüyorum. Kuyruğu da gelecek. Kuyruğu bir buçuk ayda falan gelecek. Ama bu tüy fekini falan, yani düşen tüylerini bir ayda geri kazanmaya başlayacak. Ondan sonra tekrardan tüy dökümüne girecek. Tüy dökümünden sonra karşımıza bir baba yiğit çıkacak. Hello. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yumurtamız buradaydı. Yumurtayı attık. Orada da yumurta vardı. Onu da attık. Şimdi hadi bakalım neye e, tantana yapacaksınız. Ee, son olarak demeyeceğim. Çünkü ne zaman son desem illa bir şey çıkıyor. Ee, arkadaşlar şurada bir beyaz var. Geçen videoda tutmuştuk. Bu kerata burada uçmaya başladı. Diğer üç tane yavrumuz vardı. Pardon, beş tane yavrumuz vardı köyden gelen. Bir de bir siyah gümüş kuruk yavru hediye gelmişti. Arkadaşım dişi erkekle kavga etmez, sakin olun. Sen gel buraya. Burada dur. Ha. Ee, dört tane köyden bir tane de başka yerden gelmişti. Arkadaşlar yavru öldü. Üçü. Dördüncüsü de öldü. Bir sağ kalan bu oldu.
Neden öldü? Ee, onu da açıklayayım. Arkadaşlar bu havada yavru güvercin yaşamaz. Yaşaması için çok sağlam bir yerde e, üremiş olması gerekiyor. Nasıl diyeyim size? E, bir çiftlikte, ondan sonra böyle kümes sağlam olacak. Hiç el değmeyecek. Ya arkadaşlar niye kavga ediyorsunuz? Sende bir şeylik var ha. Niye gidip milleti rahatsız ediyorsun birader? Yani diş ya, e, kışın yavru güvercin almak istiyorsanız dört dörtlük bir kümesinizin olması gerekiyor. E, kırmızı gümüş kuyruğumuz Gökhan'ın dört dörtlük kümesinden. Nereye geçeceğim? Buraya mı geçeceğim? Hadi buraya geç. Gökhan'ın şu arkadaşlar. Şunu Gökhan'dan almıştık. Gökhan bize hediye etmişti. Gördüğünüz gibi sapasağlam bir güvercin. Balina bu arada hiç sıkıntısı yok, uçmaya başladı biliyorsunuz. Ee, başka da yok arkadaşlar. Yani yerde kuşlar var. Onları da göstereyim mi? Göstermeyeyim. Gördünüz zaten. Arkadaşlar şu göğümüz yeni geldi. Morposta var. Yeni geldi. Bu arkadaş zaten damın yeni kahırlı üyesi. Göy gümüş kuyruk kendisi. Şuna tekrardan bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle size de gösterebilirim. Kuşun hiçbir problemi yoktur. Normalde kuşun buradan yolunmaz. Ee, anlayamadığım tek nokta şurasındaki, aynen şu ağzı, ağız kısmındaki kanlar. Kanlar nereden geldi bilmiyorum. Kuş bir de sert arkadaşlar. Diğer kümeste de iki tane kuş olacak yanılmıyorsam. Onları da bir gösterelim. Sonra videoyu kapatalım. Bu kez gerçekten son. Şu göğe arkadaşlar bir göğe postamız var. Ee, beşinci şahıs nerede ya? beş miydi? dörtmüş arkadaşlar, ben beş sanıyordum. Onun haricinde bir tane siyah alacagez tuttuk. Ee, videonun sonuna ufak bir kesim bırakacağım arkadaşlar. Tanıdık birinin de, sevdiğimiz bir abimizin. Kuşu geri iade ettik. Kuş da değerli bir kuştu. Videonun sonunda kuşu görebilirsiniz. Hadi geç içeri geç. Arkadaşlar bu videomuz bu şekilde oldu. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.